Atla eğerin arasına oraya eti ne yaptım? Eti sıkıştırdım, tamam. Öbür tarafa da peksimet. Türk ekmeği bildiniz mi? O peksimet, onu da ne yaptık? Oraya attık. Ya bismillah dedim. Cıvuk yaptım. Aşkarın kulakları ne oldu? Dikildi. Atladım üstüne. De oğlum dediğim zaman, tamam mı? Formula 1 gibi kulaktan vites o. Tamam böyle. Hı, pu. Sıfırdan 100'e 3,5 saniyede ne yapıyor bizimki? Hemen çıkıyor. Gittim. Belli bir zaman sonra ne oldu? Yoruldum değil mi? Karnım aç. Yiyeceğim. Ne yaptığımı söylüyorum sana, tamam mı? Şuradan aldım ekmeği. Ne olmuş? Preslenmiş, tamam. Öbür taraftan benim bacağımla atın arasında et sıkışa sıkışa bastırıla bastırıla al sana ne çıktı? Bastırma. Pastırmanın nereden geldiğini anladınız mı? Durdur videoyu. Ben biliyorum. Oha, atılır da bu kadar atılmaz dediniz. Çünkü kameramanlarım aynı tepkiyi verdi bana. Durdur videoyu, ben beklerim. Space'e bas. Tamam. Alt tab yap. Ya da yukarıdan sağdan artıya bas, tamam mı? Yeni bir ne aç? Ekran aç. Yaz oraya pastırma, bastırma nasıl çıktı diye. Tamam. Bak benim makaleyi okuma yalnız. Tamam. Oradan ara bul. Onun yaklaşık ortalarına doğru geldiğin zaman eski Türkler savaşırken zaman kaybetmemek için eti bacaklarıyla atın eğerin arasına sıkıştırmışlar. Orada sıkışa sıkışa pastırma, günümüzdeki bastırma, pastırma oradan gelmiştir yorumunu gördüğünde, tamam mı? Aha, size de söylüyorum sevgili reji ekibim, tamam mı? Hepiniz çıkacaksınız. Biraz sonra resim paylaşacağım bu gençlerle. Tamam mı? Böyle hocam sizden şüphe ettiğim için ne yapıyorum? Utanıyorum diyeceksiniz. Ben bunu 2020 lisans sınavında bak gördük bak, tamam mı? Anlattım ben. Resneli Niyazi, hürriyet kahramanı, ne şehit ne gazi, pisi pisine Niyazi diye hikaye anlattım ben. İnanmıyor musunuz? Açın bakın dedim. Baktılar. 2020 KPSS lisans sorusu işte sana. Sordu. Ben nerede hikaye anlattıysam vallahi bak bizim hikayeler orijinal hali, tamam mı? ÖSYM'de kaldırdı netti. Sordu. Pastırma böyle çıkmıştır. Bunu sağda solda kullanınız. Tamam mı? Arkadaşlar ya attın falan derse dostum ya teknoloji çağındayız. Google'a yaz bak. Tamam. Ay çok cahilsin keşke ölsen dedirttiririm size. Kıymetli kardeşler, tamam. Kültürünüzü yükselteceğiz.